Arabalarımız genelde oraya geldikleri için biz de bazen arada sırada oraya çıkıyoruz.
Yani bir tadilat çalışması olduğu için bina çöktü. O sırada çökme sırasında tadilat var mıydı?
Halen devam ediyordu. Zaten ben geldiğimde tadilat aşağıda çalışma vardı.
Peki o tadilatta kaç kişi çalışıyordu? Şu an enkaz altında kalmış olabilirler mi onlar?
Vallahi bilmiyorum, aşağıda ben geldim, hatta kapının önünde Hikmet'le sordum nasıl ettin? İçeride 3-4 tane elektrik melektrik işiyle uğraşan gençler var. Onun dışında da kimseyi görmedim.
Peki kahvede kimse var mıydı yukarıda?
Kahvede 15-20 kişi vardı.
Teşekkür ederiz abi.
Tamam. Şemsettin Bozdemir.
Ciddi misin?
Olay nasıl oldu? Biraz bize anlatabilir misiniz?
Olay ben kahveye girdiğimde 10 dakika sonra olay oldu.
Saat kaç gibi?
Saat valla tahminen 6, 6.30 gibi falandı. Bilmiyorum, ben yanılabilirim.
Siz nasıl çıktınız?
Ben kendi imkanlarımla çıktım. Yani o gördüğünüz tabliye üzerimize çöktü.
16 50 vali.
Ben duvarın dibine kaçtığım için kurtuldum yani. Duvarın dibinden. Arkada duvar patlamıştı. Tabii tozdan toprakta göz gözü görmez oldu. O ışıktan sonra kolumla o duvara vurarak zaten çürük. Patlattım. Orada çıktım ve iki arkadaşımı da beraber elinde tutup orada çektim çıkardım.
İçeride kaç kişi vardı?
15-20 kişi tahminen.
Peki o
Binada tadilat olduğu iddia ediliyor da bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, tadilat vardı. Tadilat vardı. Biliyoruz, o 10-15 gündür devam ediyordu zaten tadilat aşağı.
Peki siz çıktıktan sonra 3 kişi çıktığınızı söylediniz. Geri kalanları gördünüz mü hiç?
Geri kalanları gördüm. İçeride girdiğimde gördüklerim vardı. Aşağı yukarı 5-6 kişiyi gördüm dışarıda. Ancak 2-3 arkadaş hastanede olduğunu öğrendim. Onların da durumunu sordum telefonla. Ciddi bir şey olmadığını öğrendim.
Şu an içeride kimsenin olduğunu düşünüyor musunuz?
Yok, sorduk. Yani kimsenin kalmadığını öğrendim içeride.
Kimsenin.
Peki kolon kesme iddiaları vardı. Kolon kesilmiş mi?
Bilmiyoruz abi, onu ben iddia edemem ama demirlerle güçlendirmişti, onu gördüm. Kolonlar neredeydi, eski kolonlar neredeydi onları bilemem tabii. Bina eski bina, yani 40-50 yıllık bina sonuçta. Duvara kolumla vurdum, tuğlalar patır patır patlıyordu yani, ona göre düşün.
Peki kahve dışında içeride bulunan insanlar var. Kahvenin içindekiler dışında. Alt katta başka bir dükkan olduğu söyleniyor da.
Dükkan zaten yanında çerezci var. Çerezcinin yanı fırındı. Tavukçuydu. Tavukçunun yanı fırındı. Fırını boşalttılar. Bu fırını zaten tavukçu orayı kendine katma için açtı aradaki duvarı falan. Böyle bir işlem yapıyordu, çalışıyordu.
Evet. İsim soy isim neydi?
Şemsettin Bozdemir.
Teşekkürler.